Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Hoş geldin. Nasılsın? Bugün uyuyamadığını hissettim. Uyumakta zorlandığını. Belki küçük bir meditasyon yapmak iyi gelir diye düşündüm. Ne dersin? Belki hafta içi yorgundun, çok çalıştın. Belki bugün hafta sonu diye gezmeye gittin ve gezmek seni yordu. Bunların etkisiyle uyumakta zorlanıyor olabilirsin. Küçük bir meditasyon, birkaç uyku telkini sana iyi gelebilir diye düşündüm. Haydi başlayalım istersen. Hazır olduğunu düşünüyorum. Şimdi kendini rahat ettiğin bir yere al lütfen. Bir koltuğunda oturuyor olabilirsin ya da yatağına uzanmışsın. Tüm bedenini hissedebileceğin, kendinle baş başa kalabileceğin bir ortam oluştur kendin için. Hadi kendine bir iyilik yap. Kendine bir iyilik yap. Kendine bir iyilik yap. Kendine bir iyilik yap. Ve kendine vakit ayır. Tüm bedenini hisset. Ayak parmaklarından saç uçlarına kadar hisset. Sen bu bedenden ibaret değilsin. Ama bu beden sana ait. Sen bu bedenden ibaret değilsin. Ama bu beden sana ait. Onu hisset. Onu bu hafta biraz yormuşsun. Ona bir iyilik yap. Ve onu dinlendir. Onun varlığını hissederek onu onurlandır. Şimdi derin derin nefesler al ver. Al ver, al ver. Nefes al ver. Nefes, nefes. Nefesine odaklan. Nefesine odaklanırken Zihnine üşüşen düşünceler, bedeninde hissettiğin ağrı, sızı, yorgunluk. Bunların hepsinin de varlığına izin ver. Şimdi kendini bir nehir kenarında gör. Mevsim ilkbahar ve bir nehir kenarındasın. Etrafın yemyeşil. Sevdiğin tüm çiçekler burada toplanmış. Havada mis gibi bir bahar kokusu, toprak kokusu var. Ve sen çimenlerin üstünde uzanıyorsun. Gözlerin kapalı. Etrafındaki tüm çiçeklerin kokusu tek tek gelip senin içine doluyor. Burnunda hissediyorsun, burnunun içinde papatya kokusu, nergis kokusu, tüm kokuları içine çekiyorsun. Her hissettiğin koku burnundan içeriye girerken sana aynı zamanda huzur ve mutluluk getiriyor. Tüm bedenine ve hücrelerine bu kokular dağılıyor, yayılıyor ve sana bir huzur ve dinginlik getiriyor. Hissediyorsun bunu. Nehir akıyor etrafında, hemen yanında. O nehir suyunun şırıltısını duyuyorsun. Suyun sesini dinliyorsun. Suyun sesi şırıl şırıl şırıl. Hemen elini uzatsan suya dokunabilirsin. Bahar seni sarıp sarmalıyor. Etraftaki tüm çiçekler seni sarıp sarmalıyor. Bedeninde hissediyorsun bunu. Ilık, yumuşak bir sarmalama bu. Elini göğsünün üstüne koy. Elini göğsünün üstüne koy. Elini kalbinin üstüne koy, kalbinin üstüne koy. Ve kalbinin varlığını hisset. Kalbinin varlığını hisset. Kalbini hisset, kalbini.
Kalbinin varlığına izin ver. Sen hissetmesen de o orada. Sen onun varlığını hisset. Ve onu onurlandır. Kalbinin bu ilkbahar kokusuyla dolduğunu hisset. Kalbinin en sevdiğin çiçekle dolduğunu hisset. Baharla dolusun. Baharla dolusun. Şimdi gözlerin yumuşacık kendini bırakıyor. Uykuya dalıyorsun. Dalıyorsun, dalıyorsun. Rahatsın, rahatla ve uyu. Rahatla ve uyu. Rahatsın, rahat. Uyuyorsun. Rahatla, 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 rahatla. Yatağındasın. Ve bir anne şefkatiyle sarıp sarmalandığını, anne şefkatiyle, anne şefkatiyle seni sarıp sarmaladığını hisset, sarmaladı. Rahatla ve uyu, rahatla ve uyu, rahatla. Kendini serbest bırak. Kendini serbest bırak. Gevşe, gevşe, gevşe. Kastın tüm kaslarını gör, hisset. Odan oraya ver ve orayı gevşet, orayı rahat bırak. Ve uyu. Göz kapaklarının yumuşacık kapandığını ve uykuyu şefkatle içine aldığını hisset.
Rahatla ve uyu. Rahatla. Rahatla ve uyu. Şimdi o nehir kenarındaki baharın senin odana geldiğini, yatağında aynı enerjinin, o çiçek kokularının ve o nehir suyunun sesini hisset, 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 hisset. Rahatla ve uyu, rahatla. Rahatla ve uyu. Yumuşacık ve şefkatli. Kalbinin seni sarıp sarmaladığını hisset. Şefkatle sana sarıldığını, seni uyuttuğunu hisset. Seni uyuttuğunu, kalbinin seni uyuttuğunu, kalbinin sana sarıldığını, kalbinin sana sarıldığını, kalbinin sana sarılmasına izin ver. Sana sarılmasına izin ver ve uyu. Rahatla ve uyu. Rahatla ve uyu. Tüm yaşananları, günü usulca arkanda bırak ve uyu.